Herkese merhaba, ben yoga eğitmeni Çiğdem Merve Ayaydın. Bu video ile birlikte tatlı tatlı esneyip, sakinleşip, dinginleşebileceğimiz akış çalışacağız. Günün yorgunluğunu kollarında, bacaklarında hissedip de böyle bir ağırlık taşıdığını duyumsadığın anlarda sen de bu videoyu yaparak rahatlayabilir, kaslarını gevşeterek elastikiyetini korumasını sağlayabilir ve böylece daha genç kalmanın yollarını bulabilirsin. Hazır olduğunda beraber başlayalım. Matına gel. Kalçanı topuklarına doğru bırak ve dizlerin arasını rahat ettiğin bir mesafede arala. Bunu yaparken eğer dizlerini iyi hissetmiyorsan kalçanı kaldırıp altına bir yastık, bolster veya blok da yerleştirebilirsin ve kalçanın biraz daha yüksekte kalmasını sağlayabilirsin. Rahatsan eğer dizlerinde bir sorun yoksa kalçan topuklarda oturur, daha iyi olacaktır. Nefes al, gövdenin önünü genişlet ve nefes verirken ellerinle matın önüne doğru yürü. Avuçlarını yere yerleştir. Rahat ettiğin kadar alnı yavaş yavaş mata yaklaştırmaya başla. Gelebiliyorsa rahat bir şekilde alnın mata doğru dökülsün. Ve el parmak uçları matın önüne uzarken kalça kemiklerini de topuklarına doğru it. Belki burada yavaşça avuçlarını gökyüzüne çevirmek isteyebilirsin. Kolların her nasıl rahat hissediyorsa. Belki hala avuçlarınla matı tutma ihtiyacı içindesin. Bu da okey. Her nerede rahatsan gözlerini kapa. Kendi nefes alışverişini izlemeye başla. Nasıl nefes alıyorsun? Nasıl nefes veriyorsun tam da şu an? Bedenin ağırlığını, bugün için taşımak istemediğin yüklerini, fazlalıklarını yavaş yavaş bırakmaya başla toprağın kucağına doğru. Burası senin dinlendiğin bir alan. Burası senin sakinleşip dinginleştiğin bir alan olsun. Derin bir nefes al içine ve ağızdan rahatça boşalt. Sonra yavaşça avuçların yerde değilse tekrar mata yaklaştır. Başını yerden sıyır. Ellerine doğru şöyle bir bak. Ve yavaşça omurgayı sırtını yukarıya doğru iterek geldin, kaldırdın ve bir daire çizer gibi sağdan sola ya da soldan sağa yavaşça gel. Tekrar kalçanı topuklarına doğru nazikçe bırak.
Ve dalganın döngüsü tekrar başlasın. Al nefes. Bu defa aksi yönüne doğru sırt kabartarak geldin. Yuvarla daireni. Tekrar kalçanı bırak. Ve yeniden aksi yön. Omuzlarını hisset, omurgayı hisset. Kalçanı hisset. İzin ver bedenin hareketlenmesine, ısınmasına. Kendi nefes ritminle sağdan sola bir daire, soldan sağa bir daire olacak şekilde dilediğin kadar yapabilirsin bunu. Ellerin, el bileklerin ısınmaya, hareketlenmeye başlasın. Ve yavaşça kalçanı topuklarına doğru bıraktın. Hareketi sonlandırdığın anda yeniden yerleş çocuk pozuna doğru. Sakin nefes al. Sakin nefes boşalt. Ve yavaşça bir sonraki nefesinde ellerinin ve dizlerinin üzerine doğru yerleş matında. Dört ayak pozuna doğru gel burada. Omuzlar ve el bilekleri aynı hizada. Kalça kemikleri ve dizlerin aynı hizada olsun. Ve buradan sağ bacağını geriye ve yukarıya doğru uzattın. Genelde bunu yaparken kalçaları açıp bacağı daha çok yukarıya gönderme isteği oluyor insanlarda ya da dizini bükme isteği oluyor. Mümkün mertebe ayak parmakların hala matı göstersin ve iki kalça kemiğinde birbirine paralel olsun. Bir tanesi öbürünü geçmiyor. İkisi de birbirine paralel. Güzel. Bacağını uzattın. Topuktan başın tepesine uza. Karnını içeriye doğru çek. Kuvvetli bir bacak olsun. Güzel. Ve dengeni bulduğunda sol kolunu kaldırabilirsin. Ya da sadece bacağın arkadayken sol elin yerde de kalabilir. Hangisinde dengen daha rahatsa opsiyon senin, tercih senin. Rahat nefes al ver. Bir nefes daha buradasın. Yavaşça bıraktın elini ve dizini. İki ayak parmağını da tak. Kalçanı topuklarına doğru gönder şöyle bir. Ayak tabanlarını rahatlat. Ardından tekrar gel, ellerinin ve dizlerinin üstüne yerleş. Ayaklarının üstünü yere getirdin. Ve bu defa sol bacağını matın arkasına doğru aç. Yine fark et kalçalarını. Kalçaları üst üste getirmedin. Bacağın uzun, ayak parmakların mata doğru bakıyor. Burada kalabilirsin ya da sağ kolunu açmayı deneyebilirsin. Karnı içeriye çek, sırtını hafifçe kabart.
Bakışların boynun nerede rahat ediyorsa orada olsun. Belki yere bakacaksın. Belki karşıya doğru bakmak isteyeceksin. Hepsi okey. Rahat nefes al, ver. Son bir nefes daha. Ve yavaşça getirdin. Dizini, elini mata yerleştirdin. Tekrar tak ayak parmaklarını bırak kalçanın topuklarına ve bu defa ellerini yaklaştır. Bacakların üstüne doğru al. Bütün gövdenin ağırlığı ayak tabanlarında, topuklarında olsun. Birazcık açılsın ayak tabanların. Rahat nefes al. Rahat nefes ver. Son bir nefes daha buradasın. Rahat kal. Ve yavaşça ayakların üstünü yere al. Güzel. Yavaşça kalçanı kaldır. Diz kalça hizası, omurga hizası aynı düzlemde uzasın. Ayakların üstü yerde olabilir burada. İstiyorsan takılı bırakabilirsin. Hangisi hoşuna gidiyorsa. Yine bacaklarının, ayaklarının arası kendi kalça mesafen genişliğinde olabilir. Güzel. Bakışlar karşıya doğru. Hı. Kolların ikisini de uzat ileriye. Omuzların rahat, omuz ve bileklerin aynı hizada olsun. Ve bütün parmakların aşağıya doğru bakıyor olsun. Rahat nefes al, ver. Güzel. Şimdi sol elinin baş parmağını sağ elinin avuç içine tam ortasına doğru yerleştirdin. Diğer bütün parmaklarınla sağ elini dışarıdan yakaladın. Ve yavaş yavaş baş parmağını dışarıya doğru itiyorsun. Elini kendine doğru çekmeye başla. Ve esnesin biraz el bileklerin. Rahat nefes al. Rahat nefes ver. Şimdi taraf değiştir. Sol el parmakları yere bakıyor. Sağ elinin baş parmağını getirdin ve avucunu tam ortasına yerleştirdin. Diğer bütün parmaklar elin dışında. Nazikçe baş parmağını dışarıya doğru it. Elini kendine doğru çek ve el bileğini esnet. Yavaşça çözül. Kollarını şöyle bir salla. Güzel. Şimdi el elin, el parmakların matı görecek şekilde kalça kemiğinde sakrum dediğimiz tam ortada omurganın başladığı nokta var. Onun iki yanına doğru yerleşiyor. Ve bütün el parmakları zemini gösterirken dirseklerini iki yana açma, dirseklerini birbirine doğru yaklaştırmayı dene. Okey. Bunu yaptığında kalçanı hafifçe öne doğru itmeye çalışıyorsun ellerin desteğiyle. Ve kalça öne doğru giderken gövdenin önünde bir açılma, göğüs kafesini minik minik yükseltmeni sağlasın.
Kürek kemikleri birbirine yakın. Çene göğüs kafesine yakın. Göğüs kafesin öne ve yukarıya doğru yükseliyor. Elleri kalça kemiklerini itsin öne doğru. Belinin rahat ettiği bir noktaya kadar gel ve kal. Çok zorlanmadın. Rahat nefes al. Rahatça boşalt. Son bir nefes daha buradasın. Ve yavaşça omurgayı nötr hale getir. Kalçanı topukların üzerine doğru bırak. İhtiyaç duyuyorsan ellerini kollarını şöyle salla, yere doğru sallayabilirsin. Ya da yukarıya kaldırıp sallayabilirsin. Veya ellerini örüp bileklerini rahatlatacak şekilde daireler çizebilirsin. Ne hoşuna gidiyorsa. Hmm. Güzel. Kendini hazır hissettiğinde avuçlarını tekrar mata getir. Ellerinin ve dizlerinin üzerine doğru yerleş. Ayak parmaklarını tak matına, kalçanı topuklarına doğru gönder ve yavaşça aşağı bakan köpek pozuna doğru yerleş. Ve yerleşirken minik minik bacakların arkasını hareketlendirip uyandırmaya başla. Bir dizi bükerken bir bacağını gerdir. Topukların zemine doğru ağırlaşmaya başlasın. Değmesi şart değil topuklarının. Olabildiğince ağırlığını zemine doğru bırak ve bacakların arkasını hisset. Kalça kemiklerini gökyüzüne doğru bir parça daha uzat. Ve tüm bunları yaparken hala rahat nefes alıp verdiğinden emin ol. Güzel. Şimdi iki topuğunu da yere doğru ağırlaştır. Dizlerini bük. Ellerine doğru bak. Ve buradan kuvvetli bir sıçrayış yapacağız öne doğru. Ayaklar ellerin arasına gelmeye çalışacak. Sıçradın ve öndesin. Omurgayı ileriye doğru açtın. Ardha Uttanasana. Katla her şeyi. Uttanasana. Minik minik buradayken ellerinin belki biraz daha pasif kullanmak istiyorsan tersi yere gelebilir. Hiç yere gelmeyip yukarıda kalabilir ve ellerinle dirseklerini tutabilirsin. Hepsi bizim için olur. Hepsi bir yöntem. Hepsi yoga. Hep bunu yaptığında belki şöyle bedenini hafifçe sağa, sola doğru gövdenin yanlarını açmak için minik minik hareketlenebilirsin. Bunu yaparken dizlerinin birini büküp bir bacağın arkasını gerdirmeyi de deneyebilirsin. Nazik hareketler. Baş ağırlığını bıraksın.
Sonra yavaşça gel merkeze. Omurlar tek tek üst üste binerken gövdeyi kaldır yerden. Omuzlarını geriye ve aşağıya doğru çek. Kollar iki yana dökülsün. Tadasana dağ pozundasın yeniden. Ayak tabanlarını yere kökle. Başın tepesinden uza. Dolan nefesle kaldır kollarını gökyüzüne. Verdiğin nefesle katlan Uttanasana. Aldığın nefesle yarı yol, kalp merkezini aç ileriye doğru. Verdiğin nefesle avuçlarını mata yerleştir. İki büyük adımla ayaklarını plank pozuna doğru gönder. Güçlü bir plank olsun. Biraz daha böyle bırakmadığın, kalçanın kalkmadığı veya yere doğru inmediği. Bütün bedenin arkasını stabil tutmaya çalışıyorsun. Bacakların kuvvetli, yeri it ve kürek kemiklerin arasını gökyüzüne doğru kaldır. Güzel. Ve buradayken birkaç tane adım alır gibi, bisiklet pedalı çevirir gibi bacaklarını, dizlerini bükerek hareketlendir. Güzel. Karnını hissetmeye başladığın bir nokta burası. Sabit kal. Aşağı bakan köpek pozuna doğru gel. Kocaman bir nefes al. Rahatça bırak. Çok güzel. Ellerine doğru bak. Bir tane daha kuvvetli bir sıçrayış alacağız. Dizlerini bük. Ve ayaklarını ellerin arasına doğru getir. Ardha Uttanasana kalbi aç. Verdiğin nefesle katla, her şey dökülsün. Ellerini leğen kemiklerini al ve gövdeyi yükselt. Doğrul, tam yol yukarıdasın. Kollar yine bedenin iki yanına doğru dökülsün. Tadasana dağ pozuna doğru yerleştin. Aldığın nefesle bu defa Utkatasana sandalyeye doğru gel. Verdiğin nefesle katlan Uttanasana. Yarı yol, kalp merkezini ileriye doğru aç. Avuçlarını yere bas ve bu defa sıçrayarak aşağı bakan köpeğe gitmeyi deneyeceğiz. Ayaklarını gönder matın arkasına ve kalçanı yükselt geriye, gökyüzüne aşağı bakandasın. Güzel. Sağ ayağını belki bir hamlede, belki iki hamlede getirdin sağ elinin içinde mata. Sol dizini yere bırak. Sol elin yerde kalsın. Sağ kolunu gökyüzüne kaldır. Güzel. Rahat nefes al. Ve rahat nefes ver burada. Dolan nefesle gövdeyi yükselttin ve doğruldun. Göğüs kafesin matın sağ tarafına doğru baksın. Kollarınla sanki iki duvarı iter gibi açıl. Esne uza. Sol elini getir sağ dizine doğru yerleştir. Eğer dizine doğru ulaşamıyorsan bacağında bir noktada olabilir bu. Güzel. Ve nefes alırken sağ kolunla esnemeye başladın. Arkaya doğru sağ dizi öne it. Sağ kolunla sanki sol ayak topuğunu yakalamak ister gibi bedeni döndür.
Rahat nefes al, ver. Ve yavaşça öne doğru gel. Avuçlarını yere yerleştir. Arka dizini yerden sıyır. Al öndeki ayağını arkaya, planktesin. Yine güçlü bir plank. Karnı içeriye çek, sırtını gökyüzüne kabart. Güzel. Nefes verişle bük dirseklerini, bedeni yüzüstü mata getir. Ellerin göğüs kafesinin iki yanında, ayaklarının üstünü yere al. Dolan nefesle gövdenin önünü gökyüzüne doğru kaldır. Kobra. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek pozundasın yeniden. Hmm. Kocaman bir nefes al. Rahatça bırak. Süper. Sol ayağını getir, sol elin içinde mata ve sağ dizini yere yerleştir. Sağ avucun yerde kalsın. Sol kolunla açıl, gökyüzüne doğru bedeni döndür. Dengeyi bulduktan sonra gövdeyi yükselttin ve göğüs kafesin sol yana doğru bakıyor. Ellerinle yine iki duvarı iter gibi kollarını uzat, açıl. Rahat nefes al, ver. Sağ elini sol dizin üstüne yerleştir. Ve dolan nefesle sol kolunla açıl, geriye doğru esne. Sol dizi öne doğru bırak. Sanki sol elin ve sağ topuğun birbirine yaklaşmak istiyor. Bir nefes daha. Yavaşça çözül. Gelsin eller mata. Sıyır arka dizini. Öndeki ayağı gönder. Arkadakinin yanına plank pozundasın. Güçlü. Bir nefes daha kal. Gel aşağı bakan köpek. Bir nefes al. Ve yumuşakça nefesin senden uzaklaşmasına izin ver. Yavaşça dizlerini getir mata. Kalçanı topuklarına doğru düşür. Alnın gelebiliyorsa yere doğru geldi. Belki kollarını geriye doğru uzatmak istedin, aldın ve omuzlarını iyice yeryüzüne doğru döktün. Beden her nasıl kendini iyi hissediyorsa oraya doğru çekil yavaşça. Ve bedenin ritmini izle. Teninde var olan değişikliği, ısıyı, nefesin akışını, kalbin ritmini dinle.
Kendini hazır hissettiğinde yavaşça ellerinin desteği gövdeni yerden kaldırsın. Rahat bir oturuşa doğru yerleş matında. Birleştir ellerini kalp merkezinde. Gözler kapansın. Kocaman bir nefes al. Özgürce bırak. Dileyen benimle birlikte pratiğini burada bitirebilir. İsteyen Şavasana'yla sonlandırmak istiyorsa yere sırt üstü uzanıp kolları, bacakları iki yana doğru dökerek birkaç dakika orada sakince kalabilir. Yavaşça başını parmaklarına doğru düşür. İçinden geliyorsa kendine teşekkür et. Namaste.